Şurada açık açık, çok açık.
Dur, aha adama sıkacağım.
Dokun ona.
Al kimin yok o be. Al şurada.
Adam bayılacak gibi.
Çok vurdu.
Vallahi çok yedi beyler.
Baydım onu.
Kanka ama ben...
Hamza üst katın baygın.
Hakikaten niye?
Bunlar ikiydi zaten.
Allah rahmet eylesin.
Birler.
Oğlum tepede mi acaba? Evet. Ağacın orada. Serhat abi.
Burada var.
Bir tane var orada.
Ahmet gel canı bir, canı bir, canı bir oynadı. Oyna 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 oyna.
M24'te oynuyorum. O M24'te oynuyorum.
Vallahi bak. Tamam biri daha var.
Lan M24'te oynuyorum.
Sağda. Sağda kulübenin oradaydı.
Tamam ben şarjörü değiştireyim artık.
Kulübenin tam buradan gözüküyor bak. Bak bak bak.
<laughs> Lan iki kişi demesen M24'te rushlayacaktım ben bu adamı ya.
Kanka bu buraya ses geldi ya, ben o yüzden dedim.
Of ya, dolandırdın beni ya.
Oha ne koyuyor konuş.
O.
Ya siz çok rahatsınız ya. Bir döşek neyinizi aşağı atladım. İntihar ettim.
Konuşmuyorum, küstüm.
Hamza sana gelme ihtimalim.
Araçla gelirsen %100 abi safe.
Aracım yok işte, sorun orada.
Benim araba patladı.
Bekle bekle.
Ben hiç mermi yemedim kanka lan.
Ben de 3 tane headshot.
Ay.
Adam headshot tek attı.
Ben adam vurdum.
Ahmet bir safe'de dur.
Tamam. Bir tane vurdum abi. Bir süre bakamayacak size. Şu ne?
Ben Hamza'ya şöyle bir genişten bir dolanıyorum. Oy dolan. Canın yeter mi?
Evet.
Yeter yeter.
Abi şimdi bu adam bir tane body shot yedi. Tamam mı? Ay bir dakika. Çatıda iki kişi var. Sadece çatıda iki tane adam var. Aa, ben sanırım bug'dan görünüyorum. Çünkü ayağa kalkar kalkmaz direkt mermi geliyor. Beyler nasıl yapacağız burayı? Benim araba patladı.
Serhat abi beni kaldıracak.
Ben dur dur. Ha, ben geldim Hamza'ya.
Şurada bir tane araç var, onu alacağız.
Bir dakika. Bunun çatısına çıkılmaz. O çok uzak, görmez. Bana yüksek bir bölge gerekiyor. Adamlı görecek. Şu çatıya çıkılmıyordu.
Allah ettim be.
Oo. Eline sağlık abi.
Şimdi sen gel hele gel gel gel.
Bu mermi... Oy! Tamam. Okey, en sonunda. Güzel bir headshot yedi arkadaşlar.
Makine misin birader ya? O nasıl bir vuruştu?
Ya tak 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 tak. Ya bug'dan görünmesem bir...
Şimdi Ahmet'e doğru gidelim.
Adam çatıda arkadaşlar. İki kişi kaldırıyor zaten şu an. Hatta bir 3 saniye içinde kaldırmış olacak kendileri.
Ha, Hamza sen burada duracaksın mı?
Bir saniye bekleyeceğim abi.
Abi benim yerim şu anda çatıyı görecek.
Çektin mi sen onu?
Baydığın adamı bitireceksin kardeşim.
Baydığım adam mı bitirildi? Yok be.
Yok yani beni baydı.
Hamza Biden'ı çekti.
Ben de onu bayıp çektim.
Tamam.
Hasta yatağında diyor ziyaret edilir.
Çatıdaki adam inmiş aşağı galiba ya. Görünmüyor.
Bak ikisi de indi kanka. Birini merdivendeyken vurdu.
He. Tüh ya. Oğlum ben buraya daha önce gelsem bu adamlar buradan görünüyormuş. Büyük ama tehlikeli burası ya. Komedi ya da açıktaki adamı alalım.
Adam var, adam var, adam var.
Gördüm onu. Diğer yayınlar gelecek.
İki sol, bir sağ. Burada katliam çıktı yalnız.
Hadi let's go. Sürün. Serhat abi. Sola, sola doğru.
Sola sağ.
Sola, sola, sola. Soldan iki baygın var, oraya oynayalım. Kanka direkt dal içine.
Direkt koşayım mı?
Aynen. Sen de arka koltuğa geç, sen de sprey at yaklaşınca.
Tamam. O iş bende.
Tamam hadi bakalım. Helal beyler. Helal. Oha AVM. <laughs> Hadi bakayım.
Kanka
Ben AVM aldım. Diğer lootlara bakmıyorum kardeşim. Bu bana yeter.
Daha ne bakacaksın zaten.
Lan burada da loot varmış.
Burada katliam çıktı ha.
Dedi ve çöktü.
Neydi o?
Katliam falan mı acaba? Ne demek istiyorsun?
Yok lan şey bayağı bir silah sesi geldi üstüne.
Lan önümüzde.
Tamam. Araba.
Önümüzde, önümüzde. Arabayı tepeye çıkarıyorum. Siz devam edin. Ya da gelin. Fark etmez. Tamam gelmeyin. Lan bu tepe dümdüz gidiyor oğlum. Aha önümdeler. Mermi değiştirmeye başlamam lazım benim acilen ya.
Tamam.
3 tane yedi 2 kişi.
Rampaya çıkıyorum Ahmet.
Tamam abi ikisinin de canı az. Biri baygın zaten. Lan işaret fişeği tepemizdeymiş. Allah kahretmesin birader.
Ben ona bir bomba atarım Ahmet.
Yapıştır, ben de atıyorum. İkinci bomba da geliyor.
Patlayacak bak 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 bak.
Oy. İki baygın.
Bir tane daha var.
İki baygın. Bir bomba daha gitti.
Bir tane daha var girme.
Çok güzel sekti benim bomba.
Beyler kasıyor ama.
Bir tane daha var Ahmet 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 Ahmet.
Birader bizim patlatmaya çalışıyorsun. Ben şu kaskı alabilir miyim?
Sürünüyor. Güzel.
Uğur adamı gördün mü?
Çektin mi onu?
Adam ölmek bilmedi.
Gördüm kanka, gördüm.
Ahmet sağ taraftan atış geldi ha.
O adam
Şu
Evet.
muhtemelen bombadan çok etkilenmiş, kit basıyordu kanka.
taraflardan.
Ama çok mu fazla mermi yedi o adam.
Drop'u açtın mı?
Açtım açtım. Groza MK vardı gene. Herhalde Serhat abi rush yedik.
Oo, çift metre atmam yok.
Bir bakar mısın? Bana ses nereden geliyordu biliyor musun? Şuradan. Biraz da... Geliyor geliyor geliyor.
Araç araç.
Geliyor. Çıktı.
Gelsin.
<laughs> Ya. Ne diyorsun ya? Ne diyorsun kardeşim?
Kanka ben buradan göz hakkımı aldım.
Bir daha kalsın.
Ben bir tane ben aldım. İki Hamza, bir de sen aldın herhalde.
Ben alamadım.
Alamadın mı? Bir tane aldım ben.
Ben iki aldım.
Ha, o zaman Serhat abi almış iki tane. Üç mü? Üç, ya üçtü ya dörttü zaten.
Benim yerim iyi ama size yaklaşayım mı?
Sen kalk al abi. Yani çok aşağı aşağı aşağı. Sola bak, sola bak, sola bak. Patlatırız onu.
Araba duman çıkıyor.
Aşağı düştüm lan.
Helal be.
Ya yürü be. Allah, 4 kill mi geldi? Onunu avradını.
Aynen aynen. Geldi.
Oy.
Akıyor, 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 akıyor.
Oy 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 oy. 4 tane adam mı?
Şimdi sen arabayı gösteriyorsun.
Bayılırız.
5 saniye içinde patlıyor.
Ben var ya 20 mermi ateş ettikten sonra şarjör değiştiriyorum artık. Yoksa kill alamıyorum. 4 kişi olursak gene alamıyorum. Hiç hiç sıkmıyorum o zaman.
Solda M24 attı biri. Uzak bölgede.
Ha, ben onu duymadım. Aracımız duruyor değil mi? Tamam.
Araç
Araçla
O yönde abi.
sağlam.
alana doğru gidelim.
Ahmet arkada da bir tane şey var, araç var. İki araç mı yapalım?
Kanka sen onu al. Ben şu tepedekini alayım. Alana gidelim.
Kanka direkt alana girelim. Kanka.
Hangar çok çukurda ya. Ben önüne çıkarım oranın.
Hangar tepesi.
Aha adamı gördüm. Dur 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 dur. Lan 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 lan. Öyle dur. Yani niye avradini? Hem vuramadım ya.
Onun bir arkasında biri daha vardı sanki Ahmet.
Bunda aha birini bayıldılar bombayla.
Hı.
Yukarıdan bayılmış olabilir kanka, dur. En arkadan.
Benim buradan bayıldı ya, şuralardan bir yerden.
Kanka.
Bak sıkıyor.
Hamza.
Tam infomdan
Koşuyor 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 gidiyor bak. Devam beyler. Devam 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 devam.
Ahmet bir dakika.
Tamam. Hiç önemli değil.
çok var.
Herkes kademesini korusun.
Aa nasıl benmedi? Ahmet tam önümde. Diğeri de tam şurada.
Baydım ben onu.
Onu da canlı yok.
Bir tık ilerliyorum.
İki ayrı takımdan sanki.
Bas kitini kileşin.
Aa, iki baygın var oğlum. 3 kişi. Bas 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 bas.
Oynayayım mı?
Bas. Let's go. Basın basın basın.
Bir tane yedi ona göre. Serhat abi canım.
Bir dakika.
Aha.
Aha Serhat abi de bayıldı. Kanka sen dikkat et. Maçı satmayalım ha. Oğlum.
Geldi geldi geldi.
3 kişi var oyunda. Ben 2 tane baygın aldım ya. Nasıl 2 kişi aynı anda sprey atabiliyor? Birader. 2 baygın yapmadık mı abi?
Kanka o muhtemelen kaldırdı.
Kaldıramaz ya.
Diğeri de can basmadan sprey yaptı herhalde.
Yo, 2 kişi abi. 2 kişi var yukarıda.
Yo kaldırmamış abi, ikisi de baygın.
Bayılmış. Adamın solundaki adam baygın. Kaldırmamış. Direkt sprey atıyor.
Canı değil mi? Yok abi.
Yok abi, son adam ya. Hamza. Ha Serhat abi baydıktan sonra kaldırmıyor, direkt geliyor sprey atıyor.
He son adam kanka.
Kafan görünüyormuş kanka oradan. Lan anasını satayım ya.
Görünüyordu ya, pozisyonum iyi değildi benim abi.
Bir kişiyi alamadık ya. Tüh. Alınır da arkadaşlar. Yani canı da az.
Çok rahat alınırdı ya.
Serhat abi bayılmayaydın. Çok kritik yerde bayıldım be abi.
Vallahi öyle oldu.
Çok kritik yerde satışlara geldik arkadaşlar. Güzel maçtı yani. 14 kill vardı. 2 de yerde baygın, 16. Daha son kill belki alınır belki alınmaz ama 16 kill güzel rakamlar. Yani rank kasarken bunlar hoş şeyler. Neyse sağlık olsun diyelim. Bu sefer de ikincilik geldi. Hiç kaldırmamış arkadaşlarını. Ama winner yakışırdı bu maça. Win daha güzel olurdu.